Türkiye'yi iç karışıklığa sürüklemek isteyenlerin Esenyurt'taki olayla birlikte yine provokasyonu körüklediğini belirtti. Topluma korku aşılamaya çalışanların amaçlarına ulaşamayacaklarını söyledi. Esenyurt'ta işlenen menfur bir cinayet üzerinden toplumsal yapıya korku aşılayan, tedirginliği artıran, güven ve huzur ortamını karartmaya çalışanlar da siyasetten ve demokrasiden umudunu kesen zillet zihniyetinden başkası değildir. Suç ve suçluyla mücadele kararlılıkla devam edecek. Bu süreçte hiç kimsenin gözünün yaşına da bakılmayacaktır. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli yaptığı yazılı açıklamayla gündemi değerlendirdi. Bahçeli, Esenyurt olayı sonrası toplumu kutuplaştırmaya çalışan açıklamalara tepki gösterdi. Muğla Akbelen'deki provokasyona da ayrı bir parantez açtı. C H P'li Mahmut Tanal'a sert çıktı. Dokunulmazlığı kaldırılmalı dedi. Muğla Akbelen'de başta C H P Genel Başkanı olmak üzere nöbetçi provokatörlerin günlerdir iç huzuru tahrip çabası gözümüzden kaçmamıştır. Gün be gün eriyen bir partinin ve marjinal yedeklerinin Akbelen'den bir gezi parkı kalkışması çıkarmak için her alçaklığa tevessül ve teşebbüs ettikleri açıktır. H D P'li bölücüler ne yapıyorsa aynısına C H P'li milletvekilleri de kalkışmıştır. Türk vatanında Türk askerine düşmanca mukabele etmenin cezasız ve karşılıksız bırakılmaması, bu milletvekili müsveddesinin dokunulmazlığının kaldırılarak yargılanmasının önünün açılması demokrasi ve hukuk namusu adına bir mecburiyettir. Bahçeli'nin gündeminde yerel seçimler de vardı. C H P ve H D P başta olmak üzere muhalefet partilerinin yönetimi altında inim inim inleyen belediyelerin milli iradenin müdahalesiyle kurtarılması önümüzdeki en sıcak gündem konusu haline gelmiştir. Bilhassa H D P'nin terör örgütü P K K'ya yardım ve yataklık maksadıyla zehirleyip seferber ettiği belediyeler mutlaka el değiştirmeli ve Cumhur'un yönetimine geçmelidir. Yerel yönetimlerdeki mevzi ve merkez kaç istila son bulmalıdır.